Ama aynı anda biz bunları konuşurken Çağlayan Adliyesi'nin koridorlarında neler neler oluyor. Meğerse yasa dışı bahisten gelir kazandığını bütün yargı sisteminin ve emniyetin bildiği bir adam Bankacılık Denetleme Kurulu'ndan izin alarak banka kurabiliyor, yetmedi. Ödeme sistemi şirketi açabiliyor, yetmedi. Medyada satın alma yapabiliyor. Üstelik yetmedi. Sadece o değil, anlaşılan o ki medyadaki bazı diğer ekranlarda da yine yasa dışı bahis parasıyla dönen televizyonlar var. Dijital medya uygulamaları var. Böyle dehşetle izlediğimiz bir süreç. Son dakika bilgisini Ersin Eroğlu şimdi verecektir. Tutuklama istemiyle hepsi birden şu anda bu Flash TV'yi satın alan son grup sulh ceza hakimliğine sevk edilmiş. Kim bu adam? Erkan Kork. Bununla ilgili olan soruşturma ne zaman başladı? Soruşturmanın kapsamı neydi? Ve bunu herkes bilirken bu adam nasıl banka sahibi olabildi? Hatta nasıl medya satın alma yapabildi? Hepsini soracağız sevgili dostum, meslektaşım Ersin Eroğlu. Bu arada bu akşam Tele1'de kayıt dışı. Kayıt dışı yoluna devam ediyor. Var. Daha fazlasını ve ayrıntılarını çok daha geniş bir paket olarak kayıt dışında Tele1'de zaten izliyorsunuz, izleyeceksiniz. Ayrıca Ersin'in bir YouTube kanalı da var. Bir süredir orada da içerikler üretmeye devam ediyor. Bunu da bir kez daha hatırlatayım. Ben bunu 4 sene önce söylediğimde işitmediğim hakaret kalmamıştı. Hakkımda yalan haberler ürettirilmişti. Hem de bizzat meslektaşlarım tarafından Hadi Özışık'a neymiş efendim ben Halk TV ekranlarında stüdyodan Barış Pehlivan'ın, Murat Ağırel'in stüdyoya girişini kendi YouTube kanalında canlı yayınlamışım, saçma sapan şeyler. O zaman da söylemiştim. Demiştim ki tıpkı X hesabı gibi, tıpkı işte efendim Facebook hesabı gibi her gazetecinin bir YouTube hesabı da olmalı demiştim. İtiraz edip Halk TV'den ayrılmıştım. Zaman beni haklı çıkartıyor ama yani ne yazık ki bunun bir ödülü olmuyor. Ersin'cim hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar. Cihangir'e geliyor musun?
<laughs> Gelesim var, davet yok. Sen Cihangir'desin değil mi? Hani rakı balığa götürüyordunuz beni lan.
Evet.
Allah Allah. Ha?
Gelmedim. Zaten bir süre evden çıkmamayı tercih ettin kendin.
<laughs> Ben tercih ettim, evet, ne demezsin, aynen. Orada Queen'ler lan demezmiş.
Evliliğin falan.
Hemen oğlum yazdı, anne yayında az önce lan dedin diye diyebilirim. Olabilir böyle şeyler. Biz aramızda böyle konuşabiliriz. Yani yapacak bir şey yok. Ersin'cim anlat. Kim bu adam? Nasıl buna banka vermişler?
Evet.
Ne oluyor? Allah aşkına bir anlat.
Şimdi şöyle, Erkan Kork aslında 10 yıl öncesine kadar çok piyasada olan birisi değil. Yani iş dünyasında, ekonomi dünyasında, finans dünyasında daha somut söyleyecek olursak finans dünyasında olan bir isim değil, tanınan bir isim değil. Fakat Erkan Kork bu dijital para gönderme uygulamaları var. Örneğin aracı kurum, aracı uygulamalar. Örneğin ben kendi bir bankamın mobil uygulaması var. O telefonumda yüklü. Bir yere para göndereceksem bunun üzerinden değil de bu aracı kurumlar üzerinden gönderiyorum. Çünkü bu banka doğrudan oraya göndermiyor. Mesela bir yasa dışı bahis sitesine siz kendi mobil uygulamanız üzerinden para gönderemezsiniz. Fakat mobil uygulamanızdan aracı kuruma gönderirsiniz. O aracı kurum ne? Payfix. Payfix üzerinden de o yasa dışı bahis sitelerine para gönderebiliyorsunuz. Erkan Kork bu Payfix'in sahibi. Erkan Kork şununla suçlanıyor. Payfix uygulaması üzerine yasa dışı bahis sitelerine pazarladığı, sattığı ve bu yasa dışı bahis sitelerine Payfix üzerinden para aktarımları sağlandığı iddia bu. Burada 49 milyon kez para hareketi tespit edilmiş.
Ne?
Siz
Kaç kez? Bir dakika, ne? Kaç kez?
49 milyon kez, 49 milyon kez 120 birin üzerinde MASAK muhtemel oyuncu diye kodlamış. 120 binin üzerinde muhtemel oyuncu var. Bunlar farklı şekillerde farklı kişiler 49 milyon kez para hareketi gerçekleştirmiş bu Payfix'ten. Peki bu nasıl çalışıyor? Örneğin bir yasa dışı bahis sitesine girdiniz bilgisayarınızdan. O sistem açıldı. Oraya para göndereceksiniz. Orada bir buton var. O 3 noktamış o sitelerdeki buton. Oraya tıklıyorsunuz. Payfix ile yatır diye bir seçenek çıkıyor. Oraya tıkladığınız anda o yasa dışı bahis sitesine Payfix'ten para aktarabiliyorsunuz. Ve bu büyük bir hacim. Sadece Erkan Kork'un kendi mal varlığı şu anda 7 milyar. Yani 6.9 milyar liradan bahsediyoruz. Büyük bir paradan, büyük bir hacimden bahsediyoruz. Erkan Kork'un Payfix hikayesi bu. Bir taraftan da Bank Pozitif'in bir yere kadar bir hissesi var Erkan Kork'un. Buradaki esas sıkıntı ne biliyor musun? Şimdi yasa dışı bahisi işleyişi anlattım. Soruşturmanın başlangıcını anlatayım. Erkan Kork 2017'de telefonunda ByLock çıktığı için gözaltına alınıyor. Erkan Kork'un FETÖ'den bir soruşturma geçiriyor. Fakat soruşturma takipsizlikle sonuçlanıyor.
Yok artık.
O 2017.
Kaç yılında geçiriyor bu soru?
2017.
2017'de, 2017.
Evet.
O zaman daha Payfix'i falan kurmamış. Sadece telefonunda ByLock var.
Evet.
Bu adam, merak edenler için adamımız bu.
Evet.
Şu anda tutuklama kararıyla savcılığa sevk aldı. Evet.
Sonrasında el konulan dijitallerinde bu farklı yasa dışı bahis siteleriyle ilişkiler, görüşmeler vesaire tespit ediliyor. Bunlardan yola çıkılarak bir soruşturma başlatılıyor. Burada 4 tane gizli tanık var. İşte Cesur diye bir gizli tanık var. Bu gizli tanıkların hepsi de bu arada Payfix'te yönetici pozisyonunda. Bu 4 gizli tanığın ifadeleri dikkate alınarak ve MASAK'tan Payfix ve Erkan Kork'un raporu istenerek bir soruşturmaya dönüşen işlem 2021'de başlıyor. 2021'deki soruşturma 2024'te davaya dönüşüyor zaten. Buradaki sıkıntı şu. Bir, Erkan Kork'la ilgili yasa dışı bahis soruşturması yeni başlamadı. Biz 3 gün önce, 4 gün önce bir haber gördük ya. Flash TV'nin sahibi yasa dışı bahis soruşturmasından gözaltına alındı. Erkan Kork'la ilgili ilk soruşturma 2021'de, esas numarası 2021. 2024'te davaya dönüşmüş. İlk duruşması görülmüş. Fakat burada MASAK raporu olmasına rağmen, gizli tanıklar olmasına rağmen, Payfix'le ilgili yasa dışı bahis sitelerinin ilişkisi saptanmasına rağmen somut bir adım uygulanmamış. Nedir bu? İşte gözaltı gibi ya da mal varlığına el konma gibi ya da bu şirketin faaliyetlerinin askıya alınması gibi bir işlem uygulanmamış. Şimdi 2024 sayılı yeni bir soruşturma başlatılmış. Biz 4 gündür onu izliyoruz aslında. Yani Erkan Kork'un bu
Şimdi burada anlaşılmayan birkaç konu var. Bir kere adam zaten ByLock'tan bir şekilde yırtmış. FETÖ borsasında yırtmış.
takipsizlik kalmış.
Takipsizlik almış. Arkasından yasa dışı bahise takılmış. O zamanlar PayPal kapatılmıştı.
Evet.
Hakan diyor ki PayPal'in kapatılmasıyla Payfix'in, yani bu adamın yasa dışı bahis paralarını smurflediğini tahmin ettiğimiz 149 milyon hesap hareketi nedir ya? Yani 49 milyon hesap hareketi ancak işte böyle minik minik bölersin büyük bir kara parayı, smurflersin, yani küçültürsün. Ondan sonra da sisteme sokarsın. Bu ikisinin arasında bir bağlantı var mı acaba diye soruyor. Ne olur hem buna cevap ver hem de peki kardeşim Bank Pozitif ne? Payfix'le ne alakası var? Bu adamla ne alakası var? İsrail'le ne alakası var? Ve bütün bunlar bu kadar herkesçe bilinirken nasıl kurulabilmiş?
Evet, güzel. Şimdi PayPal ile ilgili şunu söyleyeyim. Bir, gizli tanığın ifadesi var. Bu sadece Payfix'i değil, işte PayPal'i de sayıyor, başka bu uygulamaları da, aracı kurum uygulamalarını da sayıyor. O gizli tanık diyor ki bunlar diyor Payfix Erkan Kork'undur diyor. Fakat diyor bunların içinde diyor o diğerlerini de sayarak Hepsinin Halil Falyalı'yla bir bağlantısı vardır diyor. Ve bunların üzerinde esas sahibi olan isimlerden birisi Halil Falyalı'dır diyor. Halil Falyalı hatırlarsak Kıbrıs'ta bir barondu ve 2 yıl önce öldürülmüştü. Elde var bir. İkincisi Bank Pozitif İsraillilerin bir şirketiydi. 2023 yılında, 2023'ün sonunda Aralık ayında Erkan Kork bu şirketin, bu bankanın bütün hisselerini kendisi alıyor. Buradaki skandal da şu: BDDK yani Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu Erkan Kork'a hakkında yasa dışı bahis soruşturması olan birine banka alabilirsin diye olur yazısı veriyor. Bugün sen ben gitsek bir paramız olsa bir banka almaya kalksak BDDK'dan bir yazı almamız gerekiyor. Yani bu sizin şartlarınız.
Ya Ersin'cim, sen ben şu anda herhangi bir bakana soru sormak için akreditasyon yapamıyoruz. Ben 30 yıl meslekte kıdemim var. Süresiz basın kartı ya da herhangi bir sarı basın kartı alamıyorum bu ülkede. Ne banka kurması? Levent yazıyor, MİT izin vermezse banka falan kuramazsınız, satın alma yapamazsınız diye. Nasıl olabilir böyle bir şey Ersin'cim?
Bu skandal. Şimdi başka bir skandal daha söyleyeyim. Yani o dönem örneğin Şahap Kavcıoğlu'ydu BDDK Başkanı. Merkez Bankası Başkanlığı'ndan BDDK Başkanlığı'na geçmişti. Erkan Kork'un birçok televizyon kanalındaki konuşmasında Şahap Kavcıoğlu'yla ilgili güzellemeleri var. Şimdi daha büyük bir skandal söyleyeyim. Efe de baksın. Tele1'in sitesinde şimdi yazdım. Yayınlandı haber. Erkan Kork hakkında yasa dışı bahis soruşturması olan birisi, 2021'de hakkında yasa dışı bahis soruşturması açılan birisi, 2023 yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan ile birlikte Körfez ülkelerine ziyarete katılmış.
Yok artık.
Evet, bunu da Apara adlı kanalda, televizyon kanalında kendisi bizzat anlatıyor. Oradaki sunucu da söylüyor bunu, işte Cumhurbaşkanı ile birlikte ziyarettesiniz diyor. Nasıl diyor ve orada Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar, hatırlarsan seçimlerden bir süre sonra Temmuz ayında bir ziyaret gerçekleşmişti Körfez ülkelerine. Orada Cumhurbaşkanı'na eşlik eden iş insanları da vardı. Erkan Kork da o isimlerden birisi. Yani hakkında yasa dışı bahis soruşturması olan birisi Cumhurbaşkanı'nın ekibinde ziyaretlere katılıyor. Bir skandal daha sana.
İnanılmaz bir şey. Peki başka bir skandalı da gene senin gibi Timur Soykan yazdı. Bu adam demek ki o kadar rahat takılıyormuş ki devlet kademelerinde. Bir tane düğün vardı, hatırlıyor musun? BDDK Başkan Yardımcısının düğünü müydü? O kimin düğünüydü Ersin?
Evet, BDDK Başkan Yardımcısının düğünüydü. Orada şöyle bir sorun var. BDDK Başkan Yardımcısı bankaları denetleyen pozisyonundadır. Yani bankaların sakıncalı işlemlerini, sıkıntılı işlerini, hesaplarında bir sorun olduğunda banka müdürlerini, genel müdürleri, yöneticileri, bankaları denetleyen pozisyondadır. Fakat biz orada ne görmüştük? BDDK Başkan Yardımcısının düğününe banka müdürlerinin katıldığını ve orada altınlar, hatta çeyrek altında değildi hiçbirisi videoya gördüğümüz kadarıyla. Takı kuyruğuna girmişlerdi. İşte bu görüntülerde olduğu gibi. Bu da büyük skandaldı. Yani denetleyeceği kişiler altın takıyordu. O beyefendiye denetleyeceği kişiler.
Yani bu kişi, şu anda altın takılan kişi Bankacılık Denetleme Kurumu'nda bankacılara işte bu izinleri veren, denetlemeleri yapan kişi. Oysa ki sıraya girenler de yine banka genel müdürleri. Dolayısıyla yani burada çok ciddi anlamda conflict of interest dediğimiz bir çıkar çatışması var. Bunun hiçbir şekilde olmaması gerekiyordu. Reis biliyorsun gençlere şey diyor, bak sen de bekarsın, 150 kağıt veriyor mayış. Mayış değil de ön ödeme. 150 kağıt veriyor evlensinler diye, yani evlilik yardımı. Ben Uzay'a teşvikte bulundum. Oğlum dedim bak bu fırsat bu fırsat. Bak hazır tatlı da bir kız arkadaşı var. Evlenin dedim. Reis dedim 150 kağıt veriyormuş dedim. Türkay hemen yazdı, Uzay'ın babası. Ben 250 veriyorum sakın evlenme diye. Şimdi şu düğün... <laughs> Oysa ki evlilik ve aile güzeldir.
Burada
Ben tekrar tekrar aileciyim burada ifade ediyorum. Şimdi bu düğüne katılan bu arkadaşların her biri 150 TL'lik takı takmışlar zaten. Öyle gözüküyordu rakamlarda, ekranda. Bu düğünle ilgili bir soruşturma açılacaktı. Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, ben hatırlıyorum, bir inceleme başlatmıştı. Normalde 3 ay o kurulun toplantı süresi, 6 ay geçti üzerinden. Hala o kurul toplanıp da bir inceleme yapamadı benim bildiğim kadarıyla. Ama bugün görüyoruz ki bu az önce tutuklanma için sulh ceza hakimliğine gönderilen şu şahıs, yani Erkan Kork, hiç korkmamış gerçekten de. Bu sırada o da varmış. Yani şu düğündeki BDDK yöneticisine yakasına altın takanlardan biri de oymuş. Nereden biliyoruz? İşte bu görüntülerden biliyoruz. Fotoğrafları var. Şuradan bulacağım, göstereceğim bir dakika. İşte buyurun bu kişi sırada ta kendisi. Şöyle göstereyim. Bakın beyefendiye altın takıyor kendisi.
Buyurun. Evet, şimdi o zaman çok ünlü bir felsefi <laughs> kurala dönüyoruz. Altını olan kuralı kor.
<laughs> Biraz öyle görünüyor ne yazık ki Türkiye'de biraz öyle görünüyor. Fakat bu yasa dışı bahis meselesinde özellikle Erkan Kork soruşturmasında şimdi şunu sen çok daha tecrübelisin basın sektöründe. Bugünün Türkiye'sinde bir televizyon kanalını alabilmeniz için herhalde belli yerlerden izin almanız ve Ankara'da belli bağlantılarınız olması, hatta doğrudan birinin onayıyla ya da sen al demesiyle alabilirsiniz ancak. Yani böyle biraz televizyon kanalı RTÜK'ü Türkiye'de böyle işliyor. Hele ki o Flash TV'nin satın alma sürecinde başka bir yere satılmıştı. Halk TV bünyesine katacak. Sonra iptal oldu. Sonra Erkan Kork satın aldı vesaire vesaire. Şimdi bunlar yaşandığı için şunu da sormak gerekiyor. Ankara'da Erkan Kork'u koruyan bir el mi vardı? Sadece bu kanal üzerinden söylemiyorum bunu. 2021'deki Erkan Kork'un yasa dışı bahis soruşturmasında dosyaya her şey girmesine rağmen neden bir adım atılmadı ve bir dava 3-4 yıldır sürüncemede bırakıldı? Erkan Kork'u Ankara'da koruyan bir el mi vardı? Bu soruyu da sormak gerekiyor. Çünkü Türkiye'de yasa dışı bahis her geçen gün daha can alıcı bir yere varıyor. Şimdi yayına girmeden önce şeye bakıyordum. O bilgiyi vereyim sana. Interpol'ün küresel uyuşturucu raporunda 2022'de 426 ile 620 milyar dolar arası bir hacimden, paradan bahsediliyor. Yani küresel uyuşturucu pazarı 420-620 milyar dolar arası tahminlere göre. 2023 yılında yasa dışı bahis soruşturmasında ise 1.7 trilyon dolardan bahsediliyor. Yani bu ne demek? Yasa dışı bahisin hacmi parasal olarak küresel uyuşturucu pazarını ikiye katlamış. Bu örneği niye veriyorum? Nasıl devasa bir paradan, kara paradan, yasa dışı para hacminden bahsettiğimizi göstermek, daha da somutlaştırmak adına veriyorum. Türkiye'de örneğin 50 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Yasa dışı bahisten yıllık dönen paranın 50 milyar dolar olduğu söyleniyor. Yine Türkiye'de 10-12 milyon kişi arası, yani o Türkiye'nin bu ne oluyor? %15'i diyelim. 10-12 milyon kişinin yasa dışı bahis oynadığı tahmin ediliyor. Resmi raporlardan aktarıyorum. Yani bu Erkan Kork'u koruyan bir el mi vardı? Ve Türkiye'deki yasa dışı bahisin hacmi, oynayan kişi sayısı, buraya yönelik önümüzdeki günlerde herhalde daha somut şeyler ortaya çıkacak ve biz bir süre daha bunu konuşmaya devam edecek gibiyiz.
Şimdi ben onu soracağım sana son olarak. Önce bir meseleyi özetleyelim. Şimdi bu ekranda deminden beri gösterdiğim bu beyefendi Erkan Kork. Meğerse bu günlerce tartıştığımız BDDK, yani kendisine evet bank pozitifi kurabilirsin iznini veren beyefendiye takı takan kişiymiş. Bakın videoyu canlı olarak geri sarıyorum. Çık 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 çık. Şöyle ekranda siz de görüyorsunuz. Bakın bu beyefendi. Bakın torba. Torba var elinde adamın. Torba mı o? Ne takmış o? Aa, beşi bir yerde falan değildir o ya.
Beşi bir yerde.
Daha fazla bir şey takmış. Ha, torbanın içine mi koyuyor? Ha, o takı torbası takanlar, o takılar oraya. Bakın şuradan gelelim. Şuradan bakın sıra. Bu sıra zaten böyle. Buradan playleyeceğim şimdi. Dikkatlice izliyoruz beraber. Bakın. Geldik, geldik, geldik. Evet, sahnede gördüğümüz kişi bugün tutuklamaya sevk edilen Flash TV'nin son sahibi olan Erkan Kork. Evet, içine atıyor, kendisi görüşüyor, tebrik ediyor. Sıradakiler de şu şekilde bekliyorlar. Beyefendi şu beyefendi. Yani aslında şu beyefendi. Buyurun, bugün Çağlayan Adliyesi. Evet, asansöre binişini gördüğümüz. Bir tane daha göstereceğim. Evet, Erkan Kork bu kişi. Avukatını çağırıyorlar. Şimdi şunu da söyleyeyim bu arada, yani emniyet görevlisi arkadaşlarımız ve adliyedeki görevli arkadaşlarımız her zaman gazeteciler için bu kadar kolaylaştırıcı da olmuyorlar yani. Görevlerini yapıyorlar. Burada böyle bir tık böyle sanki hani benim hissim oralarda bulunmuş bir ablanız olarak yani bu görüntüyü biraz da alınsın istenmiş yani. Hani demek ki devletin içinde, emniyetin içinde ve yargının içinde bir kanat bu pisliklerin temizlenmesini istiyor aslında.
Kesinlikle. Kesinlikle onlara da hakkını vermek gerekiyor.
Yani o yüzden de burada bir nokta böyle bir lokmacık böyle bak uzun uzun kayıt alınması sağlanmış. Menekşe diyor ki sizin suçunuz daha fazlaymış. Valla o belli olmaz. Kuantum fiziğine göre Menekşe Hanımcığım izafidir bu işler. Ben 52 gün ev hapsi yattım ama böyle devran döner, keser döner, sap döner, bir anda adalet geri gelir ve bu insanlar kendilerini çok acayip noktalarda bulabilirler. Nitekim işte bugün kendisi yani bir gün önce Menekşe Hanım haklı çıktı. Adama kelepçe takmamışlar. Bana takmışlardı. <laughs> Tam ne güzel tirada girmiştim böyle yaşasın emniyet, yargı, adalet falan diyecektim ama. Yani şöyle, yani gene de bakın bir gün önce bu adam Türkiye'nin bir ulusal medya kanalının sahibiydi. Bakın bugün ne noktada? Çok ilginç. Şimdi bana şunu söyle lütfen Ersin. İki kanat mı çarpışıyor? Bu adama bu kanalı emanet edenler ve bu bankayı açtıranlarla bugün bu görüntülerin çekilmesinde kolaylaştırıcı olan devletin içinde bir devlet mi var ve de ne olmakta? Senin öngörünle, analizinle.
Ya şimdi şu kesin, bu soruşturmayı yapan birileri olduğuna göre birileri bu isimin üzerine yürümek istiyor. Bu kesin değil mi? Çünkü ortada bir soruşturma var. Yani evet, MASAK raporuna baktığımızda, 2024'te hazırlanan iddianameye baktığımızda ortada somut olan bir yasa dışı bahis saptaması var. Fakat niye bugüne kadar üzerine gidilmedi? Bugün birileri üzerine gidiyor. Birileri gidiyor. Öbür tarafta da şu da kesin değil mi? Türkiye'de bir ulusal televizyon kanalını iktidara yakın birisi alıyorsa ya da aldırılıyorsa onun arkasında birileri vardır. Ya da bir bankayı satın alırken, hakkınızda yasa dışı bahis soruşturması varken bir bankayı satın alırken size birileri olur veriyorsa arkanızda birileri vardır. Ya da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hakkınızda yasa dışı bahis soruşturması varken yurt dışı gezisine katılabiliyorsanız, o ekipte yer alabiliyorsanız arkanızda birileri vardır. Ben kesinlikle iki ekibin bir çatışması olduğunu düşünüyorum burada. Fakat tabii bunlar ayrıntılarıyla bir süre konuşulmayacak. Çünkü elimizde somut bir şey olması gerekiyor bunun için.
Evet. Ama fotoğraf enteresan.
Elbette
Fotoğraf aynı kişi ve aynı olayla ilgili birbirine gece ve gündüz kadar ters iki tutum gösteriyor bize. Bu bence analiz ihtiyacı gerektiren bir durum gerçekten de. Peki son sorum, başka kanallara, Gain Medya'ya, yasa dışı bahis baronlarının finanse ettiği iddia edilen, bugün firari olan başka isimlerin finanse ettiği iddia edilen kanallara bu soruşturma genişleyecek mi? Sence? Öngörü yani bilemez ama his, yani bir gazetecilik skeptisizmi. Ne diyor öngörü?
Bu soruşturma özelinde, yani Erkan Kork soruşturması özelinde genişleyeceğini düşünmüyorum. Fakat farklı soruşturmalar açılabilir. Bu soruşturmalar da yine bir çatışmanın ürünü olur. Son 2-3 yılda özellikle şuna çok fazla şahit oluyoruz.
Bir televizyon kanalı kuruluyor ya da bir gazete kuruluyor. İnanılmaz yatırımlar yapıyor. Yani izleyicilerimiz size şunu söylemek gerekiyor. Basında böyle bir para yok. Medyada böyle bir para yok. Yani bir anchorman transfer ediliyor, 1 milyon dolar veriliyor ya da bir bina satın alınıyor ya da bütün editörlere inanılmaz şartlar sağlanıyor ki sağlanması gerekiyor normalde de ne yazık ki böyle bir durum yok. Dolayısıyla belli televizyon kanalları var. Özellikle belli televizyon kanalları var. Bu kanalların geliriyle giderini koyduğumuz zaman arada uçurum vardır eminim. Yani çevirmez, orası dönmez. Yani dolayısıyla bu paralarda sıkıntı vardır. Peki buralara operasyon yapılır mı? Yapılabilir. Yani Türkiye'de devlet içerisinde belli kanatlar çarpışır, birbirlerinin dosyaları yapılır. Yeri geldiğinde de el ense çekilir. Görebiliriz yani.
Elese enteresanmış, evet. Yani genellikle bu elenseler günün sonunda gazeteci. <chuckles> Yani böyle bir durum da oluyor ama hayırlısı diyelim. Çok ilginç bir durum, çok enteresan haberler. Gerçekten Türkiye'de gündem bitmez. Ersin Eroğlu gibi araştırmacı gazeteciler olmasa bir kere hakikate ulaşamayız. Bir, ikincisi somut bilgiye, belgeye ulaşamayız. Hakikaten iyi ki varlar ama bir yandan da Türkiye'nin temizlenmesi için operasyon yapan, inat eden gazetecilere, bağımsız gazetecilere her şeye rağmen doğru bilgileri aktaran Türkiye'nin namuslu, ahlaklı kamu görevlileri de var. O da var yani. Onu da gördüm ben gözaltına alındığım süre içerisinde. Dolayısıyla ilginç günlerden geçiyoruz diyelim. Çok teşekkür ediyorum Ersin Eroğlu. Bu arada kayyum atandı Flash TV'ye, Yeni Şafak yazarı.
TMSF, evet. Paşalı, İbrahim Paşalı'ydı sanırım. Veya bir <chuckles> <chuckles>
<laughs> Susma hakkını kullan. <laughs> Hadi bakalım. Ersin'cim iyi yayınlar diliyorum. Akşam kayıt dışında kolaylıklar diliyorum sana.
Teşekkürler. Geldiğinde haber verirsin. İyi yayınlar.
Tamam Cihangir. Geldiğinde diye bir şey yok. Geldiğinde diye bir şey yok. Siz arayacaksınız. Diyeceksiniz ki Özlem abla veya da Özlem veya da Özoş neyse ne. Queen bir şey, patron, başkan, reis. Atla gel diyelim.
<chuckles> Başkan, sen bizim başkanımızsın.
<laughs> <laughs> Seviyorum sizi. Bütün ekibe çok sevgiler. Görüşmek üzere hayatım. Kolaylıklar diliyorum. Ersin Eroğlu bu akşam saat 21'de Tele1 ekranında kayıt dışında bana anlattığının çok daha fazlasını bütün ekip arkadaşlarıyla birlikte paylaşacak. Bir kez de bunu hatırlatalım. Görüşürüz Ersin'cim.